Gurbet Berlin'in Neden Geldim serisinin bu haftaki konuğu Hazal. Hazal, hoş geldin.
Hoş buldum Duygucuğum.
Bize biraz kendinden bahseder misin?
Tabii ki. Ben Hazal, 35 yaşındayım. 9 yıldır Berlin'de yaşıyorum ve çalışıyorum. İki kedi annesiyim. Kadraja girebilirler. <laughs> Önceden disclaimer'ı verelim.
9 yıldır Berlin'de yaşıyorsun. Onun öncesinde nerede yaşıyordun?
Ondan öncesinde 3 yıllık bir Münih maceramız var. Ama Münih'e de Ankara'dan geldim. Doğma büyüme Ankaralıyım. Üniversite sonrasında master için Münih'e geldim. Orada master bitirdikten sonra çalışmaya başladım. Daha sonra da Berlin'e başka bir iş için taşındım.
Berlin'e taşınmanın sebebi sadece iş için miydi yoksa başka bir sebepler var mı? Başka bir sebep var mıydı?
Berlin'e taşınmamın sebebi Berlin'e taşınmak içindi. <laughs>
Berlin'de özellikle iş aradın mı aramadın mı?
Direkt Berlin'de iş bulup Berlin'e taşındım. <laughs> Berlin'e taşınmamın nedeni Münih'te yaşamak istemememdi. <laughs>
Gayet anlaşılabilir bir sebep. Tek başına mı geldin yoksa biriyle mi geldin?
Biriyle geldim. O zamanki erkek arkadaşım, şu anki eşimle beraber taşındık Almanya'ya. Daha doğrusu o daha önce benden taşındı, bir sene önce taşındı. Bir sene sonra da ben geldim ve kurulu bir düzene oturdum. 2012 yılında o taşındı. Ben önce Ankara'da yüksek lisans programına başladım. Bir sene orada devam ettikten sonra Münih'te programa kabul edilip buraya geldim.
Bölüm neydi?
Ben psikoloji lisans üzerine de business <laughs> psikoloji <laughs> yüksek lisansı yaptım.
Bir geliş hikayen var mı?
Geliş hikayem, Almanya'ya gelmek benim planımda olan bir şey değildi. Ben daha çok Hollanda'yı hedefliyordum lisans sonrasında. Ama daha sonra işte eşim önce Almanya'ya taşındı. Ben de birazcık dümeni bu tarafa kırmış oldum. Yani Almanya'ya gelme nedenim onun buraya gelmiş olması diyebilirim. Sonra burada beraber bir hayat kurduk.
İlk geldiğinde karşılaştığın en tuhaf şey neydi? Hem Almanya'da hem Berlin'de diye düşün.
12 sene öncesi biraz hafızamı zorlamam <laughs> gerekiyor. İlk Almanya'da geldiğimde tuhaf bulduğum şey, bir ev arkadaşımız vardı o zaman. Alman bir ev arkadaşımız. Onun odalarından birini kiralamıştık. Onun bulaşık yıkama düzeniydi bana en tuhaf gelen şey. Çünkü bulaşıkları durulamadan deterjanlı deterjanlı çeviriyordu ve öyle bırakıyordu. Bayağı garip bir
Tabaklar öyle deterjanlı mı kalıyordu?
tabaklar, bardaklar, her şey deterjanlı ve işte beklerken onlar akıyor ve bilmiyorum nasıl bir düşünce yapısı ama o çok garip gelmişti.
Yani evet, ilginç bir bulaşık yıkama tekniği diye.
Yani bir sudan geçirmenin gerekli olduğunu <laughs> düşünüyorum.
Peki mesela bu konuyu tartıştın mı kendisiyle?
Bu konuyu hiç tartışmadım kendisiyle. Çünkü öyle bildiği, öyle gördüğü, öyle yaptığı bir alışkanlığıydı. Ben kendim tabakları, bardakları kullanmak istediğimde kendim sudan geçirip...
Yani bulaşık yıkama...
<laughs> Yok, ben adapte oldum anında onun bu davranışına.
Ama bulaşık yıkama seanslarınızı ayırdınız diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
<laughs> Berlin'de karşılaştığın en tuhaf şey neydi hatırlıyor musun?
O biraz daha zor çünkü Münih beni bir şekilde eğitti birçok tuhaflığa, farklılığa karşı. Berlin'e geldiğimde ben daha çok Türkiye'ye daha yakın bir yere gelmiş gibi hissettim. O yüzden burada olan şeyler bana o kadar tuhaf gelmedi. Daha bir yakınlık hissettim Münih'e kıyasla. O yüzden çok bir şey diyemeyeceğim.
Peki ilk geldiğinde yine aynı şekilde Münih ve Berlin diye düşünelim. En benzer gelen şey neydi?
Ben tanıdığım insanlar içinde Türkiye'de de en Alman olarak nitelendirilebilecek <laughs> bir insanım. Genel olarak kuralları, kuralcılığı seviyorum. Orada da seviyordum. Buraya gelince, bu benzerliği görünce kendimi çok iyi hissetmiştim.
<laughs> Yani sonunda yerimi buldum.
Evet, <laughs> ben yerimi buldum.
<laughs>
Hani Türkiye'de her koşulda kendimi ne kadar enayi gibi hissettiysem kuralları takip ettiğim için buraya geldiğimde de o kadar rahat bir adaptasyon sürecinden geçtim.
Yani Alman sistemi, disiplini ve organizasyonu olmayı seni rahatlatmış bir sistem gibi gözüküyor.
Kesinlikle.
<laughs> Ya bu iyi bir şey bu arada bence. Ne kadar güzel. Anlaşılıyorum sonunda kendi ülkemi buldum <laughs> gibi bir şey olabilir.
Evet, kendimi enayi gibi hissetmiyorum. Benim uyguladığım kuralları herkes uyguluyor. O yüzden de çok kolay bir yaşam sürülebiliyor.
Akan bir sistem var.
Akan bir sistem var, akan bir trafik var. 4 yıldır ehliyet sahibiyim. Türkiye'de de aktif olarak araba kullanıyordum. Belki hani ona ilginç bir ya da tuhaf gelen bir şey olarak söyleyebilirim. Herkes şeridi takip ediyor. Herkes kendi şeridinde ve her an birisi önüme direksiyonunu kırabilir diye dikkat kesilmeme gerek yok. Herkes şeridini takip ettiği için herkes şeridini <laughs> takip ediyor. Herkes kurallara uyduğu için herkes kurallara uyuyor ve daha kolay bir yaşam oluşuyor böylece.
Anladım. Güzel bir şey yani. Peki bu benzerlik buraya adapte olmana yardımcı oldu mu sence?
Benim için evet. Kesinlikle. Yani birçok insanın geçtiği zorlu yollar benim için gül bahçeleriydi. <laughs>
Çünkü olması gereken bu.
Evet. Benim için çok kolaylaştırdı her şeyi.
Kendini ne kadar buraya ait hissediyorsun?
Bu benim için zor bir soru. Kendimi buraya tam olarak ait hissetmiyorum. Ama kendimi nereye tam olarak ait hissediyorum? O da sorgulanabilecek bir şey. Ben kendimi evime, aileme ait hissediyorum. Ve bu Berlin'de olur. Bu bir başka şehirde, başka bir ülkede olur. Aitlik hissim kendimden geliyor. Yine de Berlin özelinde bir cevap vermem gerekirse yarı yarıya diyelim.
Bir şehre değil de aslında yani ailene, evine, kendi oluşturduğun düzene ait hissediyorsun.
Evet.
Ankara'da da mı bu böyleydi peki?
Evet.
Yani
Ki Ankaralılar bununla bilinirler. <laughs> Bizim için o oluşturduğumuz çevre, kurduğumuz hayat düzeni, alışkanlıklarımız önemli olan şeyler.
Ankaralılık diye bir şey vardı.
Ben bunları kurabildiğim her yerde kendime ait hissediyorum.
Burada bunu kurdun ama. Yani Berlin'de bu imkan oldu.
Evet.
Kendine ait hissedebileceğin.
Evet.
Yani şehre komple ait hissetmesen de ait hissettiğin bir şeyler var.
Hı hı. Kesinlikle. Kendimi arkadaşlarıma ait hissediyorum, aileme, evime ait hissediyorum. Yani o tamamen bağlantılarla gelişen bir duygu benim için. Bağlantılarım olduğu sürece bir sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Ama genel olarak Berlin ya da Almanya özelinde bir şey sorarsan ona cevap veremem.
Anladım. Buraya yani bu ait hissetmende, uyumlanmanda, adapte olmanda sana yardımcı olan diğer göçmenler oldu mu?
Hı hı. Ben buraya kurulu bir düzene geldim. Bahsettiğim gibi eşim benden bir sene önce taşındı. Ben daha sonra geldiğimde her şey çok kolay oldu benim için. Ev zaten vardı. Yüksek lisans programı zaten oradaydı ki o da bu işi çok kolaylaştırdı. Buraya öğrenci olarak gelmek bence çok büyük bir avantaj. Çünkü ben uluslararası bir yüksek lisans programının parçasıydım. Birçok başka ülkeden göçmenle bir arada başladık bu programa. Ve hepimiz yabancıydık burada. O çok büyük bir yardımcı faktör oldu benim için. Onun dışında arkadaşlarımın olması çok büyük bir faktör oldu. Hani Münih için daha çok bunu yüksek lisanstaki insanlar, sınıf arkadaşlarım olarak değerlendirebilirim. Onun dışında yine üniversiteden arkadaşlarım da vardı. Sonra Berlin'e taşındığımda da orada edindiğim arkadaşlar ve o arkadaşlarımın arkadaşları, arkadaşları <laughs> gibi, evet, büyüyen o yeni dalga Türkiye'li Berlinlilerle daha kolay bir adaptasyon süreci geçirdim.
<laughs> Diye büyüyen.
Evet. Kendimi yabancı hissetmedim.
Buna geliyoruz. Kendini <laughs> en yabancı hissettiğin bir an var mı?
Ya bu bence hiç geçen bir duygu değil. Ara ara seni yoklayan, belli durumlarda karşına çıkan, durduk yere kendini 10 senedir yaşadığın şehirde yabancı hissettiren durumlar olabiliyor. Benim için bu daha çok özellikle Türkiye'de olan felaketlerle ortaya çıkan bir durum. İşte Türkiye'de olan yangınlarla, depremlerle burada hani kendimizi tüm o haber kanalına düşürmüşken her şeyi tüketip burada kahrolurken kendi kendimize, bunun dışarıda hiçbir karşılığının olmaması. Bu anlarda çok yalnız hissediyorum kendimi. Ama yine tabii buradaki o arkadaş çevresi, birbirimize destek oluşumuz, beraber bu acıları paylaşmamız ve yaşamamız daha küçük ölçekte yardımcı oluyor.
Yani Türkiye'de büyük bir olay olduğunda burada takip etseler bile tam o şeyi hissedemiyorlar ya. Yani çünkü biz daha derinden hissediyoruz orada.
Evet.
Yani deprem zamanı mesela kaç gün ne olmuştu?
Evet.
Hani falan. Yani tabii ki de insanlar takip etse ve görse bir şey yapıyor ama yoldaşlık yok herhalde.
Hı hı. Evet, ben 6 Şubat depremi sırasında Türkiye'deydim. Ankara'daydım, tamamen bağımsız bir lokasyonda. Ama mesela hiçbir iş arkadaşım bana yazmadı. Hani onlar benim nerede olduğumu bilmiyordu Türkiye'de.
O anda mesela daha böyle spesifik olarak çok yalnız hissettiğim bir an olmuştu.
Diğer bir soruya geçiyorum.
Geçelim.
Biz Berlin'de yaşıyoruz ama soru şu. Türkiye ile ilgili en çok özlemini duyduğun şey nedir? <laughs>
Türkiye ile ilgili en çok özlemini duyduğum şey, klasik cevabım benim için lahmacun. Güzel bir Antep lahmacun çok özlüyorum.
Değil mi ya?
Gluten alerjisi olan bir insanım. Yine de özlüyorum. <laughs>
Lahmacun insan hayat kalitesini artıran bir şey bence.
Yani evet, bu kadar düz bir cevap <laughs> vermek istemezdim buna. Hani tabii ki ailemi özlüyorum. Pek arkadaşım kalmadı artık Türkiye'de. O yüzden onu bir dahil edemiyorum buraya. Ama lahmacun özlemini duyduğum bir şey. Burada da güzel, yenilebilir örnekleri olan ama aynı standartları karşılamayan bir durum.
Yok.
Olmuyor.
<laughs> Türkiye'deki o lahmacun tadı yok.
Yok, yok, maalesef yok. Bir de güzel bir bahar gününü özlüyorum. Üşütmeyen, terletmeyen, serin, o çiçeklerin açtığı, ağaçların yeşillendiği böyle güzel bir bahar günü.
Rüzgarsız.
Rüzgarsız, rüzgarsız.
Değil mi?
<laughs> Mavi bir gökyüzü, o yazın ilk böyle titreşimlerini aldığın, heyecanını içinde duyduğun bir bahar gününü çok özlüyorum. Burada da tabii ki benzer günler oluyor ama aynı stabilitede devam etmediği için aynı deneyimi vermiyor.
Havanın kokusu farklı burada bir de bence.
Bence de. Yeşil aynı yeşil değil.
Yeşil. <laughs>
<laughs> Ki çok yeşil bir şehir aslında Berlin.
Gök aynı gök değil. <laughs> Bu şehirde olmaktan en keyif aldığın yer neresi?
Düşündüm. <laughs> Bu soruyu düşündüm ve karar verdim ki bu şehirde yer almaktan en keyif aldığım yer Kastanienallee benim için.
Ha.
Görece evime yakın, yürüyerek ulaşabileceğim bir lokasyon olması kesinlikle bir artı. Berlin büyük bir şehir. Ama aynı zamanda sanki en çok orası bana Türkiye'deki hareketliliği veriyor. İşte restoranlar, dükkanlar, insanlar, sürekli bir kalabalık olması. Yine de çok turistik de bir yer olmaması, hani daha lokallerin olduğu bir yer olması. O caddeden böyle aşağı doğru at kestanesi ağaçları arasında yürüyüp sonunda Weinsberg'e ulaşmak, o parkta oturmak. O civar bana çok keyif veriyor burada.
Hı.
Doğa ve şehrin bir arada olduğu bir yer benim için.
Ağaçlıklı da bir cadde diye bayağı böyle yeşil, hani büyük ağaçların olduğu.
Evet. Evet. Mayıs'ın başında ziyaret etmenizi öneririm. Her yerinde ağaçlar yeşillenmiş ve full böyle çiçek açmışken çok güzel bir görüntü.
Peki bu şehirde yapmaktan en zevk aldığın aktivite nedir?
Burada en çok hafta sonu kamplarını seviyorum ben. Bir saat şehirden uzaklaşıp bir göl kenarında kamp kurmayı, doğada zaman geçirmeyi, bu olanağın olmasını, buna zaman ayırabilmeyi ve bunun bu kadar ulaşılabilir ve kolay bir şekilde yapılabilir bir şey olmasını seviyorum.
Siz gidiyorsunuz bayağı hani hafta sonları.
Evet, biz gidiyoruz. Bu yönde de yatırımlar yaptık, karavan aldık, kedilerimizi eğittik. Hep beraber cümbür cemaat <laughs> hafta sonu kamplarına çıkıyoruz, evet.
Son sorumuza geliyorum.
Hadi bakalım.
Buraya gelmek isteyen göçmen adaylarına söylemek istediğin son bir söz var mı?
Bu benden mi gelmeliydi bilmiyorum ama. <laughs>
Ama en Alman sendin. <laughs>
Yani evet, belki huy ve alışkanlıklar açısından evet. Ama dil konusunda olacak benim tavsiyem. Almanya'ya gelmek isteyen, burada yaşamayı kafasına koyan herkese Almanca öğrenmesini ben kendimce tavsiye ederim. Çünkü bence işinizi, entegrasyonunuzu, her şeyi çok daha kolaylaştıran bir şey. Hani ben bunun zorluklarını çok yaşadım ve bunu bir an önce yapmayı, ya gelmeden ya gelir gelmez yapmayı kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü ara verdikçe, o zamanı uzattıkça, burada İngilizce ve Türkçe ile yaşayabildiğini gördükçe birazcık ona motivasyonun kalmıyor. Ekstra efor koymaya halin kalmıyor. O yüzden başta bu işi halledip sonra güzel günler diliyorum. <laughs>
Bu işi ne kadar sıkı tutarlarsa başta öyle gidiyor.
Kesinlikle. Zor bir şey. Kesinlikle zor bir şey. Dil yeteneği farklı bir şey. Herkes de aynı seviyede olmuyor. Ama bu biraz emek, biraz zaman, biraz motive olup yapıp bitirip sonra kafanın rahat olacağı bir aktivite diye düşünüyorum.
Teşekkürler Hazal'cığım. Sorularımız bu kadardı. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim Duygucuğum.
<laughs>
<laughs>